Hadi bastım bastım yap bastım bastım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben S N Z Strong, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Umut'la V S. Evet, PES V S. yüzde yüz küsme garanti ve PES V S geliyor.
İzle.
Kavga garanti. Umut sakin oyna, benim tepemi arttırma.
Tamam.
Momentumlu şans eseri, güçler aynı herhalde. Evet.
القول قول الصوارم كاموا رسول أهل العزاء.
üç bin yüz on iki, üç bin yüz on iki güzel tutturmuşuz. Ama arkadaşlar ben hala şu Umut Umut otuz beş gündür kırk gündür hesabına girmediği için Umut'ta momentum var bence.
<laughs>
Keşke kolektif düşümü, gücümü düşürseydim ya. Lightning Wanted ne ya, geri zekalı. Sımsek.
Ne yani?
Ha,
Arkadaşlar Sımsek Umut. <laughs> İsme bak, bok gibi.
şey,
Sımsek diye.
tamam tamam.
Sımsek. Simsek. Semsek.
Drogba, Drogba. Oğlum ben buna alışmadım ya PlayStation'da oynaya oynaya. Hadi be. Oğlum bu niye bana çok tuhaf geliyor? Ha, saplar Costa Curta.
Torres. Torres.
Başını
Gösterecek sana başını ama.
göreceğiz. Ha, helal lan sana Julio Cesar.
Gider.
<clears throat> Keşke Van Basten'ı oyuna soksaydım. Anlayan anladı kardeş.
Hat-trick, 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 hat-trick.
Salak ya. Harbi salak bu. Hadi. Ta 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 ta.
Ah.
Um. Uy. Uy. Uy.
<laughs> Uy, uy.
Uy. Gole gel.
Şut mu?
Aynen. Aynen. Lan oğlum nasıl çık? Aha.
Ah.
Ha şimdi seni ben laciverte boya. Lan savunmada siktir.
رسول أهل العزاء.
Bekle. Oyunu durdur oyunu.
Seyda sinirli.
Durdur. Oyunu durdur oyunu.
Durdurdum.
Beklerim gelmez, haykırırım duymaz, ağlarım.
O ne lan? Oğlum dur, internet gitti. Lan vallahi internet gitti. İnternet gitti. Lan oğlum.
O neydi lan, direkten döndü.
Saymazdım ki. Yem yemin ederim. Ben de o ortadaki şey döndü. Gitme.
Nereye atıyor Ronaldo?
Gitme. Aynen. Aynen kanka.
Lan hadi.
Görüyorsunuz arkadaşlar, Messi Ronaldo'ya laf ediyor. Klasik Messi.
Lan hayır, ben Messi değilim.
Aynen. Arkadaşlar klasik Messi'ci, Pessi falan işte görüyorsunuz. Ve bana Ronaldo'cuyum diyor.
Lan hayır. <laughs> Bak beni sinir etme.
Van Basten'ı çağırırım bak. Beni sinir etme.
Aa, adamım öldü.
Beni sinir etme, Van Basten'ı çağırmayayım.
Hayır lan evet.
Lan ne oluyor?
Hocam.
Hocam! Lan ver lan penaltımı, ben ciddiyim, ver. Aa, PES hakemi oç.
Lan ben.
Tamam ne olur bak, yukarıda Allah var, kabul et kardeşim. Faul. Aha. Al bu ne?
Ya.
Ya mesaj geliyor. Mesaj geliyor. Mesaj geliyor. Dur dur dur, rahatsız etmeye veriyor. Oç, rahatsız etmeye vereceğim. Bu topu niye atıyorsun oğlum? Bekle diyoruz ya.
Allah. Aldım. Aldım. Al Ronaldo. Hocam.
<laughs> Uçum. Oy. Costa Curta ne yapıyor?
Tamam çıkar o.
Ya Curta ne yapıyor?
<laughs> Lan.
Sal kral. Adam adamımsın.
Bu Costa Curta'yı ben de çıkaracağım ha.
Adamımsın. Lan oğlum Costa.
Oo, Casillas. Casillas sapta alıyorsun bak dostum.
<laughs> Casillas edit koyarım. Bu.
Koş lan koş.
Şimdi var. Keşke aşırtsaydım.
Şutsan da tutardı.
Oğlum bak gollerimizi geçmiyordu canım arkadaşım. Ay gol atamadım.
Gol atmadın yani.
Ha, unuttum kardeşim. Hop hop hop. Hayır hayır hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Casillas. Hocam öldü hocam.
Bu adam Julio Cesar. Anladın?
Göster.
Yok kanka, Texas ama.
Hop. Hadi be kral. Al artık. Oğlum PlayStation'dan telefonu geçince daha mı iyi oynadım ben? Hop. Hop. Ya!
Ne oluyor hocam?
Tamam. Mbappe, Mbappe geliyor. Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Hatırlıyor musun lan onu? Çıkardım bir de. Arkadaşlar. Umut hatırladın mı onu?
Hatırladım, mal değilim.
<laughs> Yo malsın. Arkadaşlar bir şey yapamıyoruz. Golü bulamıyoruz. Çünkü ikimizin kadrosu aynı. <laughs> Ama ben yine momentumdan şeyim. Çünkü benim penaltım verilmedi. Yani herkes gördü o moment, moment, ne, ne oluyor oğlum?
Ben...
Yani onu herkes gördü. Orada faul vardı. Ve benim penaltım verilmedi.
Ya yok amına koyayım, sen de abartma her şeyi ya.
Ağlama.
Benim o o iki tık verdi. Hayırdır?
Hayırın sonu bayırdır.
Helal.
Lan kontrole gel.
Top kimde göremiyoruz ki on kalabalıktan.
Oğlum ya.
Messi senin ananı sikeyim Messi.
<laughs>
Fernando Torres.
Gitti.
Çok gireceksin Seyda.
Nasıl?
Fernando Torres.
Lan oğlum nasıl nasıl? Nasıl?
Hani geçmiyorduk ya?
<laughs> Ağlama sen de.
Dur dur dur, ben şarja takacağım. Dur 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 dur. Şarja takacağım.
Sen bende topu. Tamam tamam.
Şöyle at. Attım tacı.
Tamam zaten benden başlıyor da.
Yok, topu bana vereceğim.
<laughs> Başını mı? Top benden başlıyordu. Aptal beyinsiz özürlü. Salak ama. Sıfır futbol bilgi. Oo gerizekalı.
He he.
Kanka bu köşeden vuruyorum. Çok rahat kurtarıyor. Yoksa harbi fena düşerim.
Ya Messi.
Oğlum bu kornerler niye tutmuyor ya? Bug'ı kaldırmışlar mı?
Defansımı iki kişi işletiyor, ona rağmen yeniliyorsun. Yani şey ka- kaleye yaklaşamıyorsun. Söyleyeyim.
Tamam kanka o zaman.
Hayda. Oğlum top niye şimdi bende değil? Aynen kanka.
Ya.
Kanzi aynen.
Ay. Seyda Berkamp'ı hatırladın.
Ne diyorsun abi? <laughs> Salak ya. Sen bana atamazsın. Mal mısın kanka? Burada kimler oynuyor bu oyunu?
Ne yaptın oğlum?
Bana ne kardeşim, bana yaklaştırma top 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 topu da bana yaklaştırma topu. <clears throat> Ne oluyor?
Seyda ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim oğlum ya.
Ronaldo'da iş bitmemiş la hala.
Harbi mi?
Giriyor.
Oğlum bu çocuk harbi otistik.
Yaş yetmiş iş bitmemiş.
Ya abart ama ya.
Hemen toparla.
Oradan orayı tutma ama ya. Geri gel. Oğlum bu ne lan? İt sürüsü gibi bir sürü kişi peşimde. Bu ne? Oğlum böyle oyun mu olur ya? Ben de mi şey yapayım? Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim.
Neden defansa verdim? Ben hiç defansa falan vermiyorum.
E kanka senin defansa vermiyorsun ama öyle bir defansın var ki. Böyle oyun olmuyor ama ya.
Ne yapayım?
Çalım atıyorum o da işlemiyor yani. Bariyer gibi durmuş önümde.
Bariyer.
<laughs> Bariyer deyince akla geldi tabii.
Ah, hocam.
Hadi. Ulan oğlum hadi al onu ya. Tamam. Tamam hadi. Ya ana.
Hocam aldım. Ya Messi'nin boyu kaç? Aa, at.
O değil de oyuncuların tepkimesi çok kötü. Yani niye bilmiyorum da.
Neyi?
Tepkimesi çok kötü. Lan pasa basıyorum bir saat vermiyor ya. Bir de küçük basıyorum.
Nasıl dikti?
Oğlum bir sıfır bitmez bu. Olmaz. Olmaz.
O zaman sana sıfır.
Al, al işte al. Oğlum bu nasıl maç ya?
<laughs>
Yok abi benim vurduğum niye tutmuyor şimdi?
Fernando Torres. Bastoni ol oğlum, iki oldu.
Oğlum dur. Lan oğlum ne oluyor? Bak bak bir saat ara bak bir saat pas verecek bak. Bak ha bir saat pas verecek görüyor musun? Bak <laughs> bak. Lan oğlum o pas tutsun ya. Oğlum yeter lan. Evet. <laughs> Çıkma.
Topu aldıktan sonra kayıyor adam.
He ya ben de ona şaşırıyorum anladın mı?
<laughs>
Bir saat almıyor aldıktan sonra kayıyor yani. Böyle iş mi olur? Aa bak bunun gibi istiyorum he. Top adama gittikten sonra kayma istemiyorum ben. Ha? Ha şöyle yapacağım. Bak orada güzel yaptı ben yanlış yaptım. Oyuncu iyiydi yani.
Ne yapıyorsun oğlum? Kaleciye neden geri atıyorsun?
Ben atmıyorum. Lan oğlum yapma ya. Bu ne ya?
Bastoni ol oğlum. Dakika altmış sekiz oldu.
Bekle. Oha dakika nasıl öyle hızlı geçti? Oğlum benim oyuncu pas vermiyor ki. Bu ne lan? Bak bak kendi kendime savunuyorum ha. Kendi kendime savunuyorum.
Aha çıktı.
Kendi kendime savunuyorum abi sen düşün bak. Kendi kendime oyunu kendim savunuyorum. Oyuncular oynamıyor ben oynuyorum. Bak. Bak görüyor musun? Ben alıyorum ha topu senden.
Ne yapsın onlar mı alsın amına koyayım?
Ee, seninkiler niye kendi alıyor? Ben kendi oyuncularımı kendi alıyorum. O güzel. Hadi devam.
E da ben de kendim alıyorum. Ben normal bıraksam oyuncular duracak amına koyayım.
Lan oğlum.
Senden çıktı.
Benden benden çıktıysa hiç iyi.
Senden mi?
Ya ya ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Tam iki sıfır yendin ama.
Dur dur.
<clears throat> Hadi bastım bastım yap bastım bastım yap. Bastım! Marco Van Basten! Bastım!
<laughs> Bastım.
Kanka. Casillas.
Bastım.
Casillas. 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 Bastın geldi.
Eda kalecinin ilk hala öndeyim haberin ola da.
Bastın geldi bir tane attı kanka. Bir tane attı adam. Adam bir şut attı. Bir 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 bir.
Marco Van Basten diyor. Sen Konami'yi nasıl ikna ettin lan hesabı almak için? Ne yaptı en son?
<laughs> Konami'yi ikna ettim.
En son ne oldu lan harbi? Sana hesabın bilgilerini mi verdiler?
Ne?
Umut.
Yo.
Hesabın bilgilerini mi verdiler? E ne oldu?
İşte bana şey yaptılar. Veri aktarımı yap dediler. Ben de yaptım. Verildi hesap.
Allah Allah, ilk defa şaşırdım.
Alırım onu.
Başını mı?
Ha, tutsana onu.
Ah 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 ah.
Tutun oğlum.
Değil mi? Bastığımda tutsunlar. <clears throat>
Kırmızı lan kırmızı. Kırmızı.
Hadi ya. üç ver. Ya lan lan lan. Dakika bitti, dakika bitti. Dakika bitti, dakika. Dakika bitti. Hadi oğlum. Gol. Ne geçiyorsun lan oç? Geçti o ya. Korktu geçti. Ben onun iki golünü de geçmemiştim oysa ki. Arkadaşlar sonuç böyle dört üç yendi O E. E, kaleye vurulan şutlar on altıya on beş. O e, normal şutlar on altıya on beş pardon. Kaleye vuran on bire sekiz. Fauller offside'ımız olmadı. Kanser olmadık. Ama benim hala başım ağrıyor. Serbest vuruş. Umut'un iki tane var, benim hiç yok.
Serbest vuruş.
Paslarım. <laughs> Sus lan. Hastayım diye peltek konuşuyor. Ee, paslar paslar kırk beş, ay yüz kırk beş, yüz yirmi yedi, e, yetmiş altı başarılı pasım var. Onu ya, öf, çok konuştuk ya. Orta ben o o <laughs> Umut beş tane açtı. Öyle ya. Kurtarışlarımız da yediye yedi Cristiano Ronaldo anlayanlara. Benim tüm gollerimi <laughs> Marco Van Basten attı. Adam kadroyu taşıdı. Güzeldi arkadaşlar. Bir sonraki V S videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.